Ufka Yolculuk 8 Lise Kategorisi 21. Deneme sınavını yayınlıyorum. Kağıdınız kaleminiz hazırsa. Evet, birinci sorumuz. Ey Müslümanlar! Sizin için bilhassa Allah'a ve ahiret gününe kavuşacağını umarak Allah'ı çok zikreden kimseler için nokta nokta alınması gereken güzel bir örnek vardır. Yukarıdaki ayette boşluğa ne gelmelidir? A. Kur'an-ı Kerim'de, B. Öğretmenlerinizde, C. Allah'ın elçisinde, D. İlimde. İkinci soru. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a yemin olsun ki iman etmemiştir buyurduğu zaman bunu 3 kere tekrar etmiştir. Bunun üzerine sahabe-i kiram kim ya Resulallah diye sorunca Peygamberimiz nasıl cevap vermiştir? A. İnsanlardan borç aldığı halde borcuna sadık olmayan kimse. B. Komşusunun şerrinden emin olmadığı kimse. C. İnsanlara diliyle zarar veren kimse. D. Sürekli faiz yiyen kimse. Üçüncü soru. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde anne babanın haklarına saygısızlığı bazı davranışlarla aynı derecede günah saymıştır. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? A. Allah'a ortak koşmak. B. Haksız yere adam öldürmek. C. Yalan söylemek. D. Büyük günahların en büyüğü. Dördüncü soru. Babası ölene kadar onun için Allah'tan mağfiret dileyen, öldüğünü duyunca da onun Allah'ın düşmanı olduğunu anlayarak istiğfarı terk eden peygamber kimdir? A. Hazreti İbrahim, B. Hazreti Süleyman, C. Hazreti Davud, D. Hazreti Yakup. Beşinci soru. Aşağıdaki ayetlerden hangisinin konusu ilim veya eğitim ile ilgili değildir? A. Ant olsun ki içlerinden kendilerini Allah'ın ayetlerini okuyan, onları arındıran, onlara kitap ve hikmeti öğreten bir peygamber göndermekle Allah, müminlere büyük bir lütufta bulunmuştur. Halbuki daha önce onlar apaçık bir sapkınlık içinde bulunuyorlardı. B. Gerçekliğinde şüphe bulunmayan, her şeye hükümran olan Allah yüceler yücesidir. Sana vahyi tamamlamadan Kur'an'ı okumada acele davranma ve Rabbim ilmimi artır de. C. O, geceyi sizin için bir elbise, uykuyu bir dinlenme ve gündüzü de yayılıp çalışma zamanı kılandır. D. Ancak onlardan ilimde derinleşenler ile müminler sana indirilene ve senden önce indirilene inanırlar. Namazı dosdoğru kılanlar, zekatı verenler, Allah'a ve ahiret gününe inananlar, işte bunlar, biz bunlara büyük bir ecir vereceğiz.
Altıncı sorumuz. Allah-u Teala Hazreti İsa'ya getirdiği sofrayı neden geri kaldırmıştır? A. Sofrada bulunan herkes doyduğu için. B. Sofradaki birkaç kişi besmele çekmediği için. C. Herkes kendi tabağından yemek yemediği için. D. Yemeğin bir kısmını artırıp yarına saklamayın dendiği halde adaba uymadıkları için. Yedinci soru. Kays bin Sad Hire'den geldiği zaman onların reislerine nasıl davrandığını görmüş ve bu davranışı en çok layık olacak kişinin peygamberimiz olacağını düşünmüştür. A. Reislerin ayaklarına kapanmak. B. Reislerine secde etmek. C. Reislerine tüm mallarını bağışlamak. D. Reislerinin ellerini öpmek. 8. soru. Ey Muhammed! İbrahim'in ağırlanan misafirlerin haberi sana geldi mi? Hani onlar İbrahim'in yanına varmışlar ve selam olsun sana demişlerdi. O da size de selam olsun demiş. Bunlar tanınmamış yabancı kimseler diye düşünmüştü. Hissettirmeden ailesinin yanına gidip pişirilmiş semiz bir buzağı getirdi. Onu önlerine koydu. Yemez misiniz dedi. Yemediklerini görünce onlardan İbrahim'in içine bir korku düştü. Onlar korkma dediler ve onu nokta nokta ile müjdelediler. Yukarıdaki ayette boşluğa ne gelmelidir? A. Peygamberlik. B. Bir kız çocuğu. C. Bilge bir oğul. D. Dua. 9. soru. Aşağıdaki hadislerden hangisinin konusu diğerlerinden farklıdır? A. Temizlik imanın yarısıdır. B. Namazın anahtarı temizliktir. C. Hayra vesile olan hayır yapan gibidir. D. Allah temizdir, sadece temiz olanları kabul eder. 10. sorumuz, önce soruyu okuyalım. Yukarıdakilerden hangileri zahiri temizliğin bölümlerindendir? 1. Hadesten temizlik. 2. Necasetten temizlik. 3. Bedenin örtülmesi. 4. Bedeni fazlalıklardan temizlemek. 5. Günahlardan arınma. A. 1, 2 ve 4. B. 1, 2 ve 3. C. 2 ve 3. D. 3, 4 ve 5. 11. soru. Ey Allah'ım, ey bizim Rabbimiz, üstümüze gökten bir sofra indir ve bizim hem evvelimiz hem ahirimiz için bir bayram ve senden bir ayet mucize olsun. Yukarıdaki duayı yaparak Allah-u Teala'dan bir mucize isteyen peygamber kimdir? A. Hazreti Muhammed. B. Hazreti İsa. C. Hazreti Musa. D. Hazreti Adem.
12. soru. Korunma, süslenme, savunma ve benzeri hangi maksatla giyinilirse giyinilsin en iyi giyinme şekli nedir? A. Şık gösteren kıyafetler. B. Soğuktan koruyacak kıyafetler. C. Darbelere karşı koruyacak giysiler. D. Takva elbisesi. 13. soru. Sübhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfirüke ve etûbü ileyk. Duasının meali aşağıdakilerden hangisidir? A. Allah'ım sen eksik sıfatlardan pak ve uzaksın. Seni daima böyle tenzih eder ve överim. Senin adın mübarektir. Varlığın her şeyden üstündür. B. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed aleyhissalatü vesselam da onun Resulüdür. C. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur ve yine şahitlik ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir. D. Allah'ım seni noksan sıfatlardan tenzih ederim ve hamd ile zikreder överim. Ben şehadet ederim ki senden başka ilah yoktur. Senden beni bağışlamanı diler ve bütün varlığımla sana yönelirim. 14. soru. Allah'a çağıran, salih iş yapan ve ben Allah'a boyun eğenlerdenim diyen kimseden daha güzel sözlü kim olabilir? Yukarıdaki ayetten de anlaşılacağı gibi güzel söz söylemenin bazı esasları vardır. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? A. Allah'a çağırmak. B. Salih iş yapmak. C. Zalime boyun eğmek. D. Ben Allah'a boyun eğenlerdenim diyebilmek. 15. soru. Gerçek Müslüman kimsenin nokta nokta ve nokta nokta zarar görmediği kişidir. Yukarıdaki hadiste boşluklara hangi kelimeler gelmelidir? A. Elinden, gözünden. B. Dilinden, sözünden. C. Elinden, dilinden. D. Özünden, sözünden. 16. soruya geldik. Hazreti Allah Musa'ya kimin yanına tebliğ için giderken konuşma konusu hususunda önemli ve vurucu bir yaklaşım tarzı öneriyor? A. Firavun. B. Mısırlılar. C. Medyen halkı. D. Harun. 17. soru. Aşağıdakilerden hangisi telefonda konuşma adaplarından değildir? A. Önce kendimizi tanıtmak. B. Yanlış numara arandığı zaman telefonu hemen kapatmak. C. Müsait olup olunmadığını sormak. D. Arama sebebini söylemek.
Evet, 18. sorumuz. Peygamberimize Selime oğullarından bir adam gelerek öldükten sonra anne ve babama yapabileceğim bir iyilik kaldı mı diye sormuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kişiye ne yapmasını öğütlememiştir? A. Onların ziyaret ettiği kişileri ziyaret etmek. B. Tanımadığı kimselere ikramda bulunmak. C. Dua etmesine ve bağışlaması için Allah'tan mağfiret talep etmek. D. Varsa anlaşmalarını yerine getirmek. Evet, 19. sorumuz. Sana nokta nokta sorarlar. De ki, onların işlerini düzeltmek hayırlıdır. Eğer onlarla bir arada yaşarsanız artık onlar sizin kardeşlerinizdir. Allah düzeltenden bozanı ayırt etmesini bilir. Allah dileseydi sizi zora sokardı. Allah şüphesiz güçlüdür, hakimdir. Yukarıdaki ayette boşluğa hangi kelime gelmelidir? A. Arkadaşlarınızı, B. Münafıkları, C. Yetimleri, D. Düşmanlarınızı. Evet, 20. ve 21. denememizin son sorusu. Güzel görünüm, teenni, düşünerek dikkatli davranmak ve iktisat peygamberliğin nokta nokta biridir. Yukarıdaki hadiste boşluğa hangi kelime gelmelidir? A. 10'da, B. 40'da, C. 50'de, D. 100'de. Evet çocuklar, burada 21. deneme sınavımız da bitti. Cevaplarınızı yazın. Ben birkaç gün sonra cevap